Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Gene bir pazar günüsü kitaplarımızı aldık, geldik.
Yes.
Siz de çaylarınızı kahvelerinizi aldıysanız eğer o zaman hemen başlıyoruz.
Hemen başlamıyoruz. Devam etmeden önce videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açarak bizi desteklemeyi unutmayın. Ve sen başla bakalım.
Ben başlıyorum. Bu hafta e, klasik, <laughs> benim de kafamı karıştırdı <laughs> klasik, klasiklerden bak.
Klasiktir.
Gerçi aslında sayılabilir yani.
Klasik.
Şey diyecektim, klasik bir şekilde <laughs> hafta içi, ay sonra bize çok cıvık diyorlar. Şimdi hafta içleri hep şey yapıyoruz ya, vakit bulduğumuz zamanlar pazar günü bahsedeceğimiz kitabı böyle kısaca size e, ipucu vermiş oluyoruz, yani göstermiş oluyoruz. Onu izleyenler ikimizin videosunda anlamışlardır ki bu hafta roman yok.
No roman is here.
No roman. Bir adet öykü kitabı var, bir adet de
Ee, edebiyat inceleme diyeyim.
edebiyat inceleme, aynen. İlk defa öyle seçmişiz yani.
Allah'ın işi.
<laughs> Şimdi benim kitabım Oscar Wilde Toplu Öyküler. Everest Yayınlarından çıkmış. Geçen sene yazın ilk basımı olmuş.
Evet, evet.
O yüzden rahatlıkla bulabileceğinizi düşünüyorum. O yüzden gönlüm rahat yani <laughs> bu kitabı böyle tavsiye ederken.
Aynen. Gelirseniz biz buluruz size.
Şimdi ben kısa videoda da söylemiştim. Bazen böyle her hepimize olur yani, ne kadar kitap sever de olsak bazen bir şey okuyasımız gelmez gerçekten yani. Ya da vaktimiz olmaz. İşte o zaman bu hikaye kitapları benim böyle imdadıma yetişiyor gerçekten. Beni çok rahatlatıyor. Bu hafta da öyle bir haftaydı benim için. Kafamı veremedim başka bir şeye. Bir tane öykü kitabı okuyayım dedim.
Güzel.
Ve bunun da kitaplıkta bu kitabın olduğundan haberim yok yani. Görünce böyle çok sevindim gerçekten. Çünkü Oscar Wilde'ı severim.
Ben de.
Tarzını severim. Zaten adamın hayatını biraz <laughs> incelediyseniz, baktıysanız zaten değişik bir adam. Hep böyle uçlarda olmuş. Hep böyle eleştirilmiş. İşte kötü şeyler de yaşamış.
Kesinlikle.
Gerçekten zamanına göre çok uçlarda hareketleri olan bir yazar.
Evet.
Bu nedenle çok çekmiş yani zamanında. İşte savunduğu şeyler, sanatın icra ediş tarzı gerçekten değişik. Bu öykülerine de yansıyor ve insanı hep şaşırtıyor. Yani kimi zaman çok korkutuyor, kimi zaman şaşırtıyor, bazen güldürüyor. Yani bir esprili bir tarafı da var.
Evet.
Korkutucu bir tarafı, tarafı da var. O yüzden ben Oscar Wilde okumayı seviyorum. Ama böyle toplu öyküler olunca, seçme şansım olunca daha da güzel oldu benim için.
Oh.
Bu kitapta hem çocuk öyküleri var, çocuklar için yazdığı öyküler var, hem de yetişkinler için yazdığı öyküler var. Ama ben çocuk öykülerini Oscar Wilde'ın <laughs> birazcık ürkünç buluyorum. Bilmiyorum yani.
Biraz sert.
Hiç okudum mu yani biliyor musun bilmiyorum ama bana sanki şey gibi geliyor.
Okudum bir iki tanesini.
Büyükler için yazılmış <laughs> böyle masallar falan gibi geliyor. Biraz ürkünç buluyorum yani.
Değil mi?
Kitapta benim en beğendiğim hikaye ilk hikaye oldu. Daha kapağı açtım, beğendim yani. Canterville Hortlağı. <laughs> Bir hayalet bir hortlak hikayesi ama gerçekten ben ilk defa bu kadar değişik bir hayalet hikayesi okudum.
Ben okumadım onu.
Şimdi yani böyle sürprizini kaçırmadan nasıl anlatırım bilmiyorum ama hani hep böyle bir hortlak vardır. Bir yer alınır, bir yere bir aile yerleşir. Orada onları korkutan, <laughs> geçmişten kalmış, öbür tarafa geçememiş bir ruh vardır. O da onları korkutur. Ama burada öyle olmuyor. Burada gelen aile hortlağı korkutuyor.
O nasıl ya?
Ve hortlağın birazcık gururu inciniyor ve onun akabinde olan şeyleri izliyoruz. Sonu da enteresan. Sonu da gerçekten değişikti. Çok güzel bağladı. Hem duygusal bağlamış, hem aynı öykünün içerisinde komiklik var, hem duygusallık var, hem korku var, her şey var yani. O yüzden ilk hikayeyi gerçekten çok beğendim. Siz de hortlak hikayeleri, böyle hayalet hikayeleri seviyorsanız bunu mutlaka bir yerden okuyun yani. Bu kitap olmasa da o hikayeyi bulun, okuyun.
Evet.
Onun dışında işte Mutlu Prens'le Bencil Dev'i okudum. Çok hatırlamıyordum çünkü Mutlu Prens'i daha önce okumuştum ama bana yine birazcık ürkünç geldi yani.
Ben de.
Evet, bir ders veriyor, çocuklara bir şeyler öğretiyor ama gidiş yolu, hani eskiden derlerdi ya hani problem <laughs> doğru cevaplamamışsın ama gidiş yolundan sana puan veriyorum.
Ama evet.
O gidiş yolu birazcık ürkünç yani, çocukları etkiler diye düşünüyorum.
Olabilir.
Ama büyük olarak büyük bir <laughs> yetişkin bir insan için gerçekten güzeldi. Bir sürü güzel hikaye var ama bu hafta kısa keseceğime söz verdim. En çok sevdiğim hikayeyi zaten söyledim. Bu kitabı mutlaka okuyun, elinizin altında olsun. Uzun öyküler de var. Gerçekten iki sayfalık öyküler de var. Hani bahane uyduramayacağınız bir okuma olacak. Yani kitap okuyamıyorum, zaman bulamıyorum vesaire. Buyurun işte burada okuyabilirsiniz. İlla bu kadar bu kadar romanlar okumanıza gerek yok.
Buyursunlar. Hiç.
Okuyun. En sevdiğiniz öyküyü de ya da Oscar Wilde'ın en sevdiğiniz kitabını, öyküsünü aşağıya yorumlarda bizimle paylaşın.
Ve biz de size teşekkür edelim.
Evet.
Ağzına sağlık. Bu kitabı ben aldım. Dedim ki kesin okurum. Okuyamadım.
Yani Oscar Wilde benim için gerçekten sevdiğim bir yazardır.
Sevdiğimiz bir abimizdir.
Evet ama bazen de işte böyle kısa kısa okumak da istiyor insan.
Güzel. Sıra bende. Ben bu hafta çok değişik bir kitap okudum. Değişik bir kitap. Niye değişik? Genelde roman, bilim kurgu edebiyatı ve benzer şeyleri anlatıyorum. Ama bu sefer işin mutfağına gideceğiz.
Hmm.
Editör ne iş yapar? Peter Cinna tarafından hazırlanmış bir kitap.
Hmm.
Kitabın alt başlığını ben söyleyeyim, zaten konuyu özetlemiş olacağım. Sanat, zanaat ve ticaret üçgeninde kitap editörlüğü.
Güzelmiş.
Şimdi bu alanda Türkiye'de çok fazla yayın yoktu. Son iki aya kadar.
Hı hı.
İki ay içerisinde bu kitap çok eski bir kitap ama iki ay içerisinde iki farklı kitap daha çıktı bu alanda benzer konularda. Kitap, kitapların yolculuğu ve editörlükle ilgili bir iki kitap çıktı.
Hı hı.
Şimdi bu benim şunu merak etmemin sebep oldu. Gerçekten editörlük mesleğini tam olarak biliyor muyuz?
Gerçekten kitap okumayı çok seven insanlar o işin mutfağında neler olduğunu, o işin yani arka planda neler döndüğünü, işin mantığını gerçekten biliyor muyuz?
Bilmiyorlar <laughs> yani.
Birçoğu bilmiyor. Yani bizim de eksik olduğumuz yanlar var.
Hı hı.
Biz on yıldır bu işlere emek veriyoruz ama en azından kitapçılık yapıyoruz ama bazı noktalarda bilmediğim şeyler vardı. Bu kitap sayesinde öğrendim desem yeridir. Bu kitabın içerisinde sadece tek bir insanın yazdığı metinler yok. Benim zaten en çok sevdiğim kısım da bu oldu. İçindekiler kısmına benim bakmam lazım. Onu akıl, aklımda tutamam. Farklı kategorilere ayırmış yazarımız kitabı.
Hmm, bayağı kapsamlı bir şeye benziyor.
Aynen. Bir kitabın seçimi, kitabın teklif edilmesinden kitap haline gelmesine ne kadar yolculuğu, kitabın okura ulaşması yani üretim ve pazarlama, akabinde türler arası ve yayıncılık alanında kariyer yapmak isteyenlere tavsiyeler gibi alt başlıklara ayrılıyor.
Hı hı. Evet, zaten yani direkt fiziksel olarak yapım aşamasından önce bunlar da var. Düşünce aşamasından işte o ulaştırma aşamasına kadar bir sürü şey var yani.
Oo. Yani şu kitap ya da bu kitap sizin elinize gelene kadar ilk önce yani bir dosya yazar hazırlar ya da bir hazırlanmış bir kolektiftir.
Hı hı. Önce fikir <laughs> ortaya çıkar.
Aynen. Aynen bir fikir ortaya çıkar ya bir kişi hazırlar ya da kolektif olarak birden fazla kişinin emekleri toplanır. Bir yayın evinin, bir editörün onu basmayı, üretmeyi yani insanlara ulaştırmayı kabul etmesi gerekir.
Önce kapılardan döner. Bin tane insandan döner.
O, o çok uzun olan bir süreç olabiliyor bazen. Eğer bir şekilde isim yapmış biri değilseniz ya da sansasyonel bir insan değilseniz ilk kitabınız için evet çok uğraşmanız gerekiyor maalesef.
Çok zor. Her şeyde olduğu gibi. Hı hı.
Ardından kitap seçildikten sonra asıl eğlence başlıyor. Editörlük zaten birçoğumuzun anladığı editörlük orada devreye giriyor. Metnin düzeltilmesi, silinmesi, yazılması, baştan düzenlenmesi, kapağı ile ilgili sorunlar.
İlk okuma, son okuma, orta okuma.
Oo. Neler neler ya.
Bir sürü.
Hani az çok biz de bu işleri elimizi bulaştırdığımız için bir, bir buçuk yıldır. O yüzden ihtiyacımız olan şeylerden biri de bu işin felsefesini de öğrenmekti en azından benim için.
Hı hı.
Sevdiğim bir kitap oldu. Biraz e, yoğun bir kitap. Şöyle yoğun. Her başlık ilginizi çekmeyebilir. Akademik yayınları nasıl hazırlandığını ben açıkçası merak etmedim ve geçtim o kısmı.
Zaten baştan başlayıp roman gibi okumanız gerekmiyor yani.
Evet, yani peyderpey okuyup böyle ha demek ki bu da böyleymiş diyebileceğiniz bir çalışma.
Hı hı.
Zamanında editörlük yapmış ve yazar temsilciliği yapmış, yayın evlerinde çalışmış insanların makaleleri var burada. O yüzden bir başucu kitabı bu işlerle ilgilenenler için özellikle çok sevdim o yüzden ben bu kitabı.
Hı hı. Harika.
Ne zamandır okumuyordum. Okuduğuma da mutlu oldum. Kitabın Türkçesi çok iyi. Bu konuda bir şey söyleyemem.
Şimdi editör ne iş yapar kitabının editoryal kısmının tabii başarısız olması çok garip olurdu değil mi yani?
Evet.
Çelişki olurdu. <laughs>
İnsanı hayal kırıklığına uğratırdı ama o konuda Deli Dolu Yayınları işini güzel yapmış. Yani o konuda söyleyebileceğim bir şey yok.
Hı hı.
Bir tek kapağı çok dümdüz bir kapak. Senin kapağın çok eğlenceli.
Yani hemen anlatıyor zaten ne oldu. <laughs> Çok güzel.
Benimki dümdüz Kur'an kitabı ya bu. O, o yüzden böyle böyle hep bir desenler, hep böyle bir dümdüz yani.
Ha, öyle, onun tarzı öyle yani.
Yok ya şey işin şakası o da ben bayağı beğendim. Yalnız kitabın problemi şu.
İçindeki bütün kavramlar Amerika ve İngiltere yayıncılığını hani nasıl olduğuyla ilgili aslında.
Hı.
Yani Türkiye'deki editoryal süreçler, yayıncılıkla ilgili hiçbir bilgi yok neredeyse.
Yani yok zaten öyle bir şey. Bizim ülkemizde hiçbir şeyin mutfağına bu kadar eğil-, eğilmiyor yani.
Aynen. Sebebi de sebebi de zaten yazarların uluslararası camiada iş yaptıkları için oraya biliyor olmaları.
Kısa yoldan her şey.
Ama yakın zamanda Türkiye'nin önde gelen editörleriyle yapılmış söyleşilerden oluşan bir kitap yayınlandı.
Hı hı.
Onu da edinmeyi düşünüyorum. Onu da okuduğum zaman burada anlatacağım. Orada kimler var ya? Şampiyonlar Ligi gibi kadro. Onu burada okuyup anlatınca demek istediğimi anlayacaksın. Çünkü coğrafyadan coğrafyaya çok fark ediyor yayıncılık işi. Hem de ne kadar fark ediyor yani.
Şimdi şu kitabı unutmayın. Çünkü bu kitapla ilgili bir takım sürprizlerim olabilir. Benim ama. Benim yani. Benim sürprizlerim olabilir.
Ben onu gaza getirdim. O da iyice heveslendi. Hadi yapalım dedi ama ne yapacağımızı söylemiyoruz.
Her şeyini sen yap dedi ama, e, daha fazla, gerçekten daha fazla söylemeyeceğim.
Elimi sürmeyeceğim. Hadi geçelim.
<laughs> İlerleyen zamanlarda tarih vermiyorum. Ama aklınızda bir köşesinde kalsın. O zaman ta diyeceğim, oraya videoyu bırakıyorum diyeceğim.
Ta.
<laughs> Ta oraya videoyu bırakıyorum hatırlarsanız falan diyeceğim. Yani bu yapacağım şey, düşüncem hayata geçerse, geçtiğinde.
Evet. Geçecek.
Geçerse değil, geçtiğinde.
O zaman ben videoyu kapatıyorum.
Kapatalım.
Şimdi bu kanal üç bin elli beş mi elli altı mı öyle bir şey oldu.
Hı hı.
Bu videonun çekildiği anda, yani pazar günü sizin izlediğiniz günü söylemiyorum.
Hı hı.
O zaman belki üç bin beş yüz olmuştur.
Yok. <laughs> Tam tersi. Video koyduğumuz anda on beş kişi gidiveriyor.
Hiç belli olmaz.
Allah, video koymuşlar. Dağılın.
Aman be. Hiç belli olmaz o işler. Şimdi üç bini geçtik. Hedef beş bin. dört bin de değil, beş bin.
Hı hı hı.
beş, on, yirmi öyle gideceğiz. Ama bunun için sizin yardımınıza ihtiyacımız var. Eğer videoyu buraya kadar izleyip beğendiyseniz bize destek olmak için videoyu beğenebilirsiniz. Kanala abone olabilirsiniz. Ardından bildirimleri açarsanız bizi çok güzel desteklemiş olursunuz. Ve tabii videolarımızı ya da kanalımızı insanlarla paylaşırsanız neden olmasın? Yani çok güzel olur.
Kesinlikle. Söyleyerek de paylaşabilirsiniz.
Ağzıma sağlık. O da olur. Link de atabilirsiniz. Olur yani. Bizim bir kanalımız daha var.
Evet.
Onu da şuraya bırakalım. Adı Sosyalleş. Bak şurada. Şurada ya.
Hı hı.
Gördün mü?
Bunu da bana sattı. Şimdi kendi başka şey buldu.
Şimdi onu da sen alacaksın, sonra başka bir şey yapacağım. Bu bir döngü. Ouroboros. Kendi kuyruğunu yiyen yılan.
<laughs> Ay Allah'ım ya, gerçekten.
Şimdi onun adı Sosyalleş. Burada daha çok kitaplar ve edebiyatla ilgili çene çalıyoruz. Orada eğlence ve e, sosyal medya, geleneksel medya arşivi oluşturma üzerine.
Evet, yani sosyal medya, internet, televizyon, bu zamana kadar neler izlemişiz, nelere bakarak vakit kaybetmişiz ya da işte faydalı olmuş bizler için. Hepsinin bir arşivini tutuyoruz yani. Böyle çetelesini tutuyoruz <laughs> derler ya.
Bunlarla ilgili farklı konu başlıklarında içerikler hazırlıyoruz. Üretimlerimiz genelde eğlencelidir, güldürür. Parodi kısmımız vardı, öldürdük. Ölme, ölmesinde benim de çok büyük payım var.
<laughs> Bize tabii son altı ayda yaşadığımız, kedimizle yaşadığımız bir dönemden kaynaklı çok uzun süre ne zamanımız oldu ne içimizden geldi ama tabii ki başlayacağız.
Kafasını sıktım. O da var. Evet. Birçok şey ters gitti ama biz başladığımız, başladığımız işi yarım bırakmamakla tanınırız.
Hı
Neyse çok anlattım. Orada çok gülüyoruz, eğleniyoruz. Burada kitap konuşuyoruz. İşin özeti bu.
Hı hı.
Ben daha fazla konuşmak istemiyorum. Yeter artık.
O zaman biz gidelim ya. Ben kedilerin mamasını vereyim. Sen de kumlarını temizle. Ondan sonra yatıp uyuyalım. Yarın iş güç var.
Hadi görüşürüz.
<laughs>